Evet arkadaşlar, bir tane benimle duo girmek için bir başvuru gelmiş. Dedim size hani istiyorsanız duo girmek istiyorsanız benimle başvuru yapabilirsiniz. Başvuruyu okuyorum. Adım Eren, sezon altıdan beri LoL oynuyorum. West'te Challenger'ım, okumuyorum. Ayak numaram sağ kırk üç, sol kırk üç buçuk.
Al.
Sese gelirim, erkeğim, eğlenebiliriz. Tipim buna benziyor demiş. Ve daha önceden challenger olduğunu göstermiş yani. Dayının selam var. doksan beş bin altmış lose Singed O T P. Ve gerçekten midde Singed oynuyor bu adam. Ben inanıyorum.
Tofaş Doğan S L X, Esmer'i çok severiz. Hayır hayır hayır, bir yanlışlık var.
Hayır hayır.
Sarılara biteriz.
Öncelikle kaç yaşındasın?
yirmi yaşındayım abici.
Eyvallah on altı demediğin için. Ha, bu hesapta luzlalamam ha. dokuz bin iki yüz var. Harbi diyorum ha. Full tryhard, okey.
Tamam tamam tamam. <laughs> Sıkıntı yok abi.
Reis ben seninle tanıştığıma memnun oldum. Singed midini çok merak ettim.
Tamam abi. Ben de memnun oldum.
Manifest'in bir şarkısını söylesene, sen bilirsin yaşın gereği.
<laughs> Yok abi, hiç dinlemiyorum ya.
Rüya. Bizim takım niye bok pikleri atıyor ya? Taşır mıyız kanka senle?
Taşırız ya. Okey pikler karşımız.
Varus benim rünümü pingledi. Hiç hoşuma gitmedi bu hareket. Mid'e bakmak istiyorum ya. Sen üç level'ken onu kesiyoruz diye biliyorum. Ya Yone'ye karşı uzun koridorda iyisin de mid'de bilmiyorum.
Ya o da olur.
Kanka görüp de pik attın ve bu hareketi yaptın, inanamıyorum. Ne diyorsun?
Matchup'ı kötü ya.
Kuşlardan sonra karşı blue side'a.
Hatta yürüyeceğim şu an. C S önemli değil benim için. O ya da Draven'ı kesebiliriz.
Şu an kurtlarına vuruyor. Yetişiriz. Draven mı karşı? Okey Draven.
Flash'ı yok adamın. Ben Ghost'u önceden basıyorum yetişmek için.
Ben üstten dolanıyorum Cana için. Sen onu al, ben Cana'ya gireceğim.
Okey.
Ver bana, ben keserim onu. At at. Oh shit.
Cana'da flash var. Ölmez, sıkıntı yok. Ölmeyeceğim. Ha. Nasıl öldü? Okey ya, fine. Kesersen fine. Hmm. Ben yetişeceğim şeye. Yampire'ye yetişeceğim, oynayabilirsin. Büyük ihtimal yetişirim diye düşünüyorum.
Oynamayı düşünmüyorum ya. Ya top lane ölmesin artık. Taşıyacağız söz ya. Geldim. Yürürse atsana bana.
Yüklerse ölür.
Geldim.
Öldü. Öldü öldü. Flash atarsa flash atacağım. Okey.
Aldım kill'i. Başka çıkmaz.
Devam var mı?
Yo yo mid'e gel.
Yok. Çıkmaz. Okey. Sana gelmezler umarım. Ben kalkacağım da oraya. Çıkabiliyor musun?
Yok.
Hadi. Keşke bana gelseydim.
Çıktım.
Yani. Ben bir keserim her şeyi.
Öldü bizimki ya. Mid'e de alacağım ya. Ultisi yok.
Pardon. Yavaş oyna okey.
Bana atacak sandım ya.
Ölmem. Ölmem ölmem.
Bana atacak sandım Q'sunu reis. Ya şimdi top da bot da feed dediği için arkadaşlar. Kamplara alışım, hareketlerim sıkıntı yani tempo.
Sıkıntı. Evet ha.
Base de atmadım bilerek eşya almak için. Grablar çıktı, oynayacak mıyım onu da bilmiyorum yani. Top lane dört bir. Ama bir iki tane alıp çıkmayı düşünüyorum. En azından Dragon'u aldık. Top lane öldü galiba. Kesin öldü kanka.
Altı kill de adam niye Malphite falan almadı onu anlamadım. Şimdi falan.
Yok yok çık, direkt çık.
Al, al çıkalım ya.
Yok oynamayacağım.
Yani. Ama ben çıktım.
Çok iyisin.
Flash yok Gragas'ın.
Çok iyisin, gördüm. Ben botu kesemem bu arada bence.
Ben de yavaştan yürüyorum. Flash yok adamın. Nice. Galiba. Dönebiliriz bota.
Yani E'm yok, ultim yok. Sendeyim yani.
Yok yok keseriz.
Hiç E atamayacağım.
Sıkıntı yok. Keseriz.
on saniye. Cana'nın ultisi
Canayı keselim.
yok lan.
Aa.
elliyi de alamayacağımız. Geleyim mi? Yürüyorum.
Oynarız. Bot trollüyor ya. Boş büyük ihtimalle.
Yürüyorum, yürüyorum. Gragas
Kuşlarına E atacak direkt. E'si yokken keselim. Flash yok zaten. Bu ne lan?
salak mı?
Yok, yok, yok. M var mı? Ölmezsen sorun yok.
Ödüm koptu.
Set set yok. Okey.
Çok iyisin lan oğlum.
Geliyorum abi. O çıkabiliyorum diyeceğim de zor biraz ya.
Alırız kanka ya.
Ultime beş saniye fight'lar.
Yok alamayız artık, çık.
Yok fight'larım ben ya. Ölmez.
E'm yok benim. Brand'in ultisi de yok.
Ben oynayacağım.
Oyun oyna, ben toplamaya çalışacağım onu da.
<laughs> Brand neden en arkada duruyor?
Yok yani benimle içeri gelmediler.
Ben burada oynardım da Brand beni direkt dedi ya. Yok keserdim zaten. Ölmem lazım. Bu ne ya? Bu oyunu kazanırız ya, adamlar iyi değil.
Kanka iyi değil de ben şu an trollendim.
Kazanırız.
Ben Dragon'a atlıyorum. Bizim takım içeri niye girmiyor? Ben onu anlamıyorum. Girseler zaten kazanacağız. Can'ın ultisi yok. Pitin içine gelseler kazanacağız yani.
Aha ben mi gitsem ya?
Yürüsene.
İnsan olsam. Öyle. Ben Gragas'ı kesmenin bir mantığı yok ya.
Yone de geldi ya.
Geleceğim mi? Geldim.
Çaldım. Çık çık çık. Bir aşağı bir yukarı oynamaktan sıkıldım ya.
Ki her yer kaybediyor abi yani. Kazanan lane'imiz yok.
Gragas'ın ultisi yok. Varus Draven ultisini öldü.
Gelsin abi.
Geldim.
Gelsin abi.
Basabilirim ulti.
Öldü bu. Şunu shutdown'ı ikimizden biri alsın. Öldü öldü. Güzel, her şeyini aldık. Canayı da kes abi.
Aldım onu da ya.
Okey, sen aldın. Okey. T S'e gireyim abi ya, ben çok şey oynadığım için ama bu oyun.
Senlik yapacak hiçbir şeyin yok ki. Topa mı gideceğiz, bota mı anasını satayım? Nereye koşacağımızı...
Ya bari tank falan oynasaydı.
Flash atarsa öldüm.
Geliyorum.
Geldi set.
Varus gelirse alırız. Aldık ya bunu. Aldırtamaz ya. Bu adam niye ölüyor gene ya? Bir şeyler deniyor şu haliyle.
Draven'a koşsana. Alabiliyor muyuz? Yok, koşamazsın. Ultimde on saniye.
Aynen burada.
Ya hiçbir şey yok Draven'ın. Cana ultisi de yok. Alırız. Yok ya.
Burada geliyor sette. Rally'si var mı? Güzel. Yok. Helal abi. Ah güzel flash yok. Kötü flash attı. Oyna.
Bize ulti atıp çıkmayı deneyecek.
Aa W gel. Yok.
Ulti... Oh.
Öldü öldü. Yok.
Çok iyisinden.
Öldü.
Var mı devamı? Yoksa salıyorum.
Yok. Fl-, flash'ım değerli, flash atmayacağım. Drake'i alalım.
Okey reis.
Şu an flash'ım lazım bana.
Bayağıdır oyunları özlemişiz ya. Direkt ejder mi diyorsun?
Hı hı, dümdüz ya.
Alamet var.
Olaf skiple yani.
Yone'yi koşulur mu?
Şu anda.
Koş. Sen oynamayacağım.
Bence koşulmaz. Arkasında cana gelir bence. Olaf ölsün, salalım burayı.
Cana yok. Ben girdim.
Yok, gelmiyor cana. Cana yok. Okey okey. Kesersin. Tamam, kesersin herhalde sonra. Geliyorum. Lime de gerek yok da. Hmm. Eline sağlık. Ben benim item bitti. Bayağı güçlüyüm.
Alamet açmıyorum. üç K param var.
Açma okey.
Kalkan kıran eşyam bitti. Onusunu satayım. Ben ne kastım?
Bana ping atma burada. Zaten kötü oynuyor şimdi.
Oynayayım mı? Oynuyorum ya.
Bak.
Öldü bu. At bana reis.
Gel abi bu da. Şunu da kes abi. Şimdi Rift'i açabilirsin. Mid'den oynayabilirsin.
İnsancıl bir hasar değil ama bu. Diyorum khazix oynayın diye. Boşuna mı diyorum? Bunu alsanız da diğerine vurdurayım.
Hmm, Varus da beni ping diyor ya.
Ya da neyse vurayım. Alır mısınız? Diğerine vurayım mı?
Vurursa yani. Yani vurmasını bekliyorum abi yani bir şey. Sete dikkat et abi, set yok. Şimdi geri alırsak çok okey. Ve yöne çok kötü.
Ah gelse. Ah Q'yu atamadım.
Tamam, çıkabiliriz yok ya.
Ben Yone'ye dalıyorum ya.
Yani benim bu damage insan var ya.
Aldım.
Ne dönüyor bir şey? Ellerine sağlık. Neşe başlayamayız. Mümkün yok.
Reset lazım. iki buçuk K para var. Çok güçlüyüm. Şu an inanılmaz bir şeyim ben. Haberin olsun. Girebiliriz barona.
Ama girebilir. Eritebilir miyiz onu düşünüyorum da.
Bar gel eritiriz eritiriz.
Ay denenebilir.
Brand var, sen varsın.
Trollüyorlar, trollüyorlar.
Gragas çok uzakta ya. Draven R atar maksimum. Oğlum fenayız bu maçı da yani.
Pek almayana kadar tamam güzel. <clears throat> Nice. Güzel abi.
Oh shit.
Bir Draven R S çaldırsaydık patlardık burada.
Wow. Yani bu performansa değmeyecek bir hareket.
<laughs>
G M öyle ha. Creed geri döndü. Ben Ninja Tabi alacağım sanırım ya. Hmm, bir dakika. Burada dur, burada dur, gitme.
Normal full site'de oynamam lazım da takım çok büyük yemire geldi bana. Eline sağlık abi. Abi sen ne yapıyorsun ya arada?
Ölecek o da.
Senin Kha'Zix fazla vuruyor ya.
Bana dediler ki bin L P, bin L P challenger çocuk var. Seni boostlayacak yazıyorlar chatten. Oo güzel boost falan. Eyvallah kardeşim. Benlik bir şey yok, yanlış anlama kardeşim. G G.
Abi sen taşıyorsun. Baksana ona sıfır oynuyor. Şimdi taşımıyor.
Senin verdiğin güven yeter kardeşim. Bottaki hareketlerin yetiyor yani. Şunu da keselim. Ona ne ne?
Aynen abi. Ah, ne öldün abi? Görmedim ben.
Minyon dönüp bana vurdu mu? Sanki o kestiğim minyon değil. Diğeri döndü çaktı kafama ya. Abi klip alsanıza. Ya ben on altıya kassam çok iyiyim ya. Ölümüm çok darladı da.
Şu an gerek yok abi. Drake'e şu an gerek yok. Hayır gerek var ama bilmiyorum.
Move'larsan alırız. T P'si yok.
Ama adamı kesmeye çalışıyorum.
Kes kes, biz midden push alıyoruz.
Kestim ya.
Çok iyi. Devam et abi.
Solo kill aldım.
Yo yo biz, biz Dragon'u da secure'layacağız.
Yok gerek yok abi. Düz boş. Adamlar anlamıyor ama low elo. Bu burayı da ama oynarım diyorsun yoksa abi.
Akşam rüyasında beni görecek Cana. Islak bir rüya.
Kötü bir ya. Kötü bir deneyim.
Islak rüya. Buna base attırmasam iyi olur ya.
Adamlar bir Drake için şu an ne, ne kadar şey verdi abi. Boş.
Ben C S'imi düzelttim. Şöyle bir bot side freeze atayım çok güzel.
Gragas Sil Reis. Ben pitin içine girmek istemiyorum bu canla ya. Ölmeyin lan. Ben oynamayacağım burayı.
Gerek yok abi. Ölsünler, yapacak bir şey yok. Kendi hataları. Boş. Ona vermeyi severim. Var mı? Ama ölme, ölmezsen.
Kanka çok ince bir ipin üstünde denge hareketleri yaptık ya. Bu geliştirmiyoruz. Bu, bu build'in oynanışın makarası bu ya. Videosunu çektim. Sürekli yayında oynuyorum. Gerek kalmıyor yani Q geliştirmene. Bir Q atıyorsun zaten adamlara. O yüzden.
Agurun da öyle yapıyor ya, benim bildiğim zaten. Şu an Kha'Zix'te.
Kim?
Agurun.
Allah Allah. Gürün oynuyor mu lan?
Hı hı, arada oynuyor ya o da. Kha'Zix'i seviyor da.
Hiç görmüyorum ya. Ben LoL'e yeni başladım tekrar. O yüzden adapte olmaya çalışıyorum da iyi gidiyorum gibi Kha'Zix'te özellikle.
Okey ya Kha'Zix'in özel abi ya. Her zaman iyiydi senin Kha'Zix'in ya. Elias Kha'Zix. Senin de oynuyor.
Kha'Zix makaram biraz farklı ya. Evet, diğer şampiyonlara göre çok çok daha iyi yani. Ben Janna'yı az önce nasıl tek atamadım? Bilen var mı chat? W Q auto attım, Janna yarı can kaldı. Beni biraz etkiledi.
Draven ne yapıyor? Tilt olmuş ya artık. Mental bozuk adam. Bizim Varus gene yapacağını yaptı kardeşim. İyi oyun. Kestim mi orayı? Aa, oh, double hook. Aha.
Var mı?
Ya ne? Ne yapıyorsun kanki? Kardeşim ya. <laughs> Biraz fazla mı?
Onunu satayım!
G G.
Yani bu sıfır altı dog bak bütün o sıfır altı beş bitirdi adam. Maç başı first strike'ımı pingledi. Build'ime laf attı. Aldığım eşyalara laf atıyor. Dog köpek. iki ve sekiz attık oğlum. Karşı takıma destek oldu sadece. Şu hasarıma bakar mısın ya? Bu nasıl bir maçtı oğlum?
Yerine olmaz abi ya taşı.
Umarım C almaz. Aldılar bile abi. Bunlar iki kat puan aldılar bir de ya chat. Yani şu Varus bu oyundan iki kat puan kazanıyor ya. Bak Kha'Zix main'miş. sekiz yüz dokuz L P. Kha'Zix main adam. Jungle main'miş. Bu adama ben iki kat L P verdim ve be- beni oynayışımı ve ping... İnanmıyorum ya.